Ata Portföy Yönetimi Genel Müdürü Mehmet Gerz bizlerle birlikte. Mehmet Bey, hoş geldiniz.
Günaydın Pelin Hanım.
Evet, şimdi Mehmet Bey aslında e, Borsa İstanbul tarafında, yani sadece dünün özetini sormak istemiyorum ben size. E, uzun süredir var olan bir görüntü. E, dolayısıyla dünkü alınan veriyle birlikte Merkezi Kayıt Kuruluşu'nun açıklamış olduğu verilere göre borsadaki yatırımcı sayısında on beş Ağustos itibariyle yıllık bazda yüzde yüz on dört virgül sıfır altılık artışla beş milyon altı yüz otuz altı bin yüz altmışa ulaşarak rekor kırdı. Bu neyin işareti?
Ee, yirmi beş yıldır sermaye piyasalarında bir gelişme bekleniyordu Pelin Hanım ve bir türlü olmuyordu. Bu sefer son birkaç yıldır bunun halka arzlar vasıtasıyla olduğunu görüyoruz. Diğer taraftan bireysel emeklilik sistemi de gelişiyor. Oradaki rakamları da göz ardı etmeyelim. Gönüllü BES'te sekiz nokta iki milyon yatırımcı var, katılımcı var. Orada katılımcı deniyor. E, Otomatik katılım sisteminde de yedi milyon katılımcı var. Gerçi O K S kısmı tam tutmuş değil. Yani e, henüz hala e, emekleme aşamasında diyebiliriz. Yani orada yeni bir reforma ihtiyaç var. Bunu da yeri gelmişken söylemekte fayda görüyorum. Ya borsaya gelirsek e, halka arzlar nedeniyle milyonlarca, yani her, her halka arza bir ila iki milyon arası çok büyük katılım oluyor. Çok ufak paylar düşüyor, yatırımcı bunu görüyordur ama e, işte yüzde elli, yüzde yüz civarında prim yapması e, açıkçası yatırımcının hoşuna gidiyor. Yani onu görebiliyorum. Yani paralar ufak ama bir şey kazanmış olmak, biraz çünkü borsanın böyle bir macera, e, hatta bazı durumlarda hani kumar gibi bir şey algısı da var açıkçası. Biz her zaman borsanın bir yatırım aracı olduğunu e, altını çizerek söylemeye çalışıyoruz ama halka arzlara ilişkin şu durum vardır. Yani bu gelişmiş piyasalarda da vardır. E, flip etmek denir. Flip, yani hani böyle parayı yukarı atmak gibi. E, yatırımcı şansını dener. E, birkaç tavan sonra satar gibi. Bunun böyle bir macera, kumar boyutu olduğunu söyleyebilirim. Gerçek borsa yatırımı tabii ki bu değil. E, gerçekten hisse senedi yatırımcısı çok uzun vadeli yatırımcıdır. Yani birkaç aydan değil birkaç yıldan başlar gerçek hisse senedi yatırımcılığı. Herkesin tabii o kadar uzun bir vadesi yok. Hisse senedi seçme e, uzmanlığı da yok. Zor bir konudur çünkü hisse senedi seçmek. O yüzden ben yatırımcılara sık sık yatırım fonunun aslında bu işin e, esas yöntemi olduğunu e, söylemek istiyorum. Çünkü hani ticari olarak bu işte olduğumuz için e, sanki kendi e, işimizi parlatmak için söylüyoruz diye e, algılanabilir ama öyle değil. Ben bunu Finansal Okuryazarlık Derneği Yönetim kurulu üyesi olarak da söyleyebilirim. Yatırım fonu kendi içinde otuz kırk tane hisse senedi taşıyan, e, riski dağıtmış e, dengeli bir yatırım aracıdır. Yani borsa riskli ve oynak bir e, yatırım aracı olduğu için orada tek tek hisse senedi sahibi olduğunuz zaman e, aklınıza gelmeyen riskler başınıza gelebilir. Sık sık yaşıyor, yaşayanlar var bunu. Yani borsada böyle dersini alıp küsmüş bayağı bir yatırımcı kesimi vardır. Onun için ben bu yeni başlayanlara, yeni milyonlar borsaya geliyor. Borsa e, deneyimlerinin kalıcı olması için yatırım fonu e, yoluyla bunu yapmalarını özellikle tavsiye ediyorum. Çünkü o daha dengeli, daha işi bilenlerin yaptığı bir yatırım tarzıdır. E, sadece Türkiye için değil, yani Amerika'daki borsanın gelişme e, takvimine, tarihçesine bakıldığı zaman da yatırım fonlarının burada çok önemli bir rol oynadığı görülür. Yani çok efsanevi fon yöneticileri vardır. İşte Warren Buffett bunlardan biri. Peter Lynch vardır örneğin, Magellan fonunun çok e, efsanevi yöneticisi. E, bunların yatırım fonları böyle yıllara sair küçük yatırımlar yatırılmış ama beş, on, yirmi yıl beklendiği zaman adeta bir servet kadar büyümüş e, yatırımlardan bahsediyoruz. Türkiye'de de bu son e, birkaç senedir olmaya başladı. Yani ben burada bir ümit ışığı görüyorum.
Hı hı.
Yani sermaye piyasası yatırım kültürü oluşmaya başlıyor. Umarım bir makro kazaya kurban gitmeyiz. E, çünkü her zaman böyle
Nasıl bir şey o? Makro kaza derken neyden bahsediyoruz mesela?
yani e, örneğin çok yakın e, tarihten hatırladığımız Naci Ağbal olayı var. Bu piyasaları tamamen e, e, alt üst eden bir gelişmeydi ve Türkiye'nin kurumsal yönetişim e, algısına da çok büyük zarar verdi.
Görevden alınma hikayesi.
Yani o olay yaşandığı için şimdi e, yatırımcı da güven duymakta e, biraz zorluk çekiyor. Yetkililer de o olayın yarattığı güvensizliği aşmak için ekstra çaba sarf ediyorlar. Örneğin e, Mehmet Şimşek'le birlikte Cevdet, Sayın Cevdet Yılmaz'ın da sürekli açıklamalarını görüyoruz. Yani Türkiye'nin yatırım e, yolunda ciddi adımlar attığını, bunun e, uzun vadeli bir çaba olduğunu sık sık e, altını çiziyor. E, burada e, bence e, bu çabaları piyasa görmeye başladı. Yani burada samimi bir yanlıştan dönüş var. Ben buna tornistan diyorum. E, o yönde ciddi adımlar atılıyor. Mesela bankaların e, üzerine getirilen yük çok büyük bir yük getirilmişti son e, üç beş yılda. Onun yavaşça kademeli gevşetildiğini görüyoruz. Yani bankalar da kendi işlerini yapacak e, noktaya doğru gidiyorlar. Henüz orada değiller. Daha çok yapılacak şeyler var. O yüzden zannediyorum bugün Türkiye Bankalar Birliği'nin genel kurulu var.
Hı hı.
Sayın Mehmet Şimşek'in oradaki konuşmasını dikkatle e, takip edeceğiz. Yani bankaların kendi işini serbest piyasa koşullarında yapıyor olması Türkiye'nin ekonomik algısı için çok çok önemlidir. Ben bunu özellikle önemsiyorum. Borsa da bunu görecektir. Görmeye başladı çünkü. Nitekim banka hisseleri son beş altı yıldır hep endeksin altında kaldı. Çok ciddi zararlara uğradı. Yani dolar bazında yüzde seksen doksan gerileyen bir endeksten bahsediyoruz son altı yedi yılda. Bunun dipten döndüğünü e, görüyoruz. Bu borsa için önemli bir işarettir. Eğer bankaların e, faaliyeti normal normalleşmeye devam ederse ben bu trendin devam edici olacağını düşünüyorum. Yani bu da borsaya yansıyacaktır. E, bankalar liderliğinde son birkaç aydır yaşadığımız e, yükseliş trendi e, devam edebilir. Yani bunu da bir trend olarak e, bahsetmek istiyorum borsa için.
Şimdi Mehmet Bey, aslında şu noktaya da değinmek gerekiyor diye düşünüyorum. Ee, ve sizin fikrinizi de merak ediyorum. Yani piyasa, şimdi piyasa değerine baktığımız noktada halka arz fiyatının çok daha üzerinde şu an fiyatlanan şirketler de var. Hatta e, şirket büyüklüklerine baktığınız noktada da arada çok ciddi bir ayrışım var. Yeni giren yatırımcı yönelimi, özellikle halka arzlarla birlikte finansal okur yazarlığın biraz daha zayıf olduğu süreç içerisindeyken zayıf olan yatırımcıların da bu tarafa yönelimleri devam ediyor. Bu beraberinde bir riski barındırıyor mu? Çünkü evet, şu an baktığınız zaman beş milyon altı yüz otuz altı bin yatırımcıdan bahsediyoruz. Bu e, sermaye piyasaları açısından gerçekten çok e, hakikaten olumlu bir şey ama e, burada ne kadarlık bir finansal okur yazarlığa sahip ve e, bu bağlamda ne kadar aslında e, finansal tablolar okunup da e, hareket ediliyor? Ne dersiniz?
beş altı milyon yatırımcının yüzde doksanı, belki de yüzde doksan beşi konunun konuyla ilgili değil. Yani burada sadece sonuca bakarak e, üzüm yemeye çalışıyor, öyle söyleyelim. Yani sonuç almaya çalışıyor. Ufak paralar aslında, yani çok büyük paralar da değil. E, bu gerçek yatırım değil. Yani halka arzdan beş yüz lira, bin lira hisse alıp da onun yüzde elli prim yapması e, gerçek bir yatırım değil. Sadece borsa yatırımcılığına ilk adım atmadır bu. O anlamda da değeri vardır. Yani önemsiz demek istemiyorum. Önemlidir. Ama gelen yatırımcının kalıcı olması için e, birincisi travma yaşamaması gerekiyor. Yani geçmişte borsada çok travma yaşayan yatırımcı var. Bunlar da nedir? Bir kere yanlış portföy oluşturmak. Bir veya iki hisse senedini portföy zannetmemek lazım.
Dengeli bir portföy en az beş, idealde de on civarı bir hisse senedinden oluşur. Onu da farklı sektörlere e, yayılmış olması gerekir. E, birinci ders bu. İkincisi, paranızın tamamıyla da borsaya girmeyin. Bu da çok tehlikelidir. E, bizim mesela e, önerimiz yüzde kırk şu anda. Yani yüz bin liralık bir portföyünüz, finans, e, likit portföyünüz varsa bunun kırk bin lirasıyla hisse senedi veya hisse senedi fonu taşıyın diye öneriyoruz. B E S için de aynı şey. Yani B E S'teki birikiminizin yüzde kırkını hisse senedinde değerlendirebilirsiniz. Kalan yüzde altmışının dengeli şekilde dağılması gerekir. Yani orada biz yüzde yirmi Eurobond koyuyoruz. İşte yüzde on altın koyuyoruz. yüzde yirmi global e, hisse senetleri koyuyoruz. yüzde on da dolar tahvil faizi koyuyoruz. Çünkü Amerika'da da dolar faizleri yüzde beşlere yaklaştı. Bu da risksiz yatırım olarak cazip bir getiridir. Yani yüzde kırk hisse senedini dengeleyen yüzde altmış daha döviz ağırlıklı bir dağılım var diğer tarafta. Yani bunu bir bütün olarak düşündüğümüz zaman riski dağıtan o yüzde kırk hisse senedi riskli taraftır. Ama onun riskini dengeleyen diğer varlıklar olduğu zaman yüzde kırk etkisi değil de oradaki risk efektif olarak yüzde otuza yüzde yirmiye düşer. Bilmiyorum ifade edebildim mi? Yani hisse senedi yatırımını her zaman bir portföy mantığı içinde düşünmek gerekir.
Hı hı.
Tek tek hisse senedi alıp satmak, trade etmekten bahsediyorum. Bize göre bu hisse senedi yatırımı değildir. Yani bu e, aracı kurumlarda sık alıp satım yapanlar, onlar trading işindeler. Yani onlar aslında yatırım yapmıyorlar. Şanslarını deniyorlar. Orada bir macera var. Biraz da kumar e, boyutu var. Gerçek yatırım hisse senedi, vade konusuna girmek gerekirse bence vadesi aylardan başlıyor. Başlıyor diyorum çünkü yıllara kadar e, gitmesi gerekiyor.
Sürüyor, devam ediyor.
Gerçek hisse senedi yatırımı budur. Yani halka arz yoluyla borsaya gelen milyonlarca yeni yatırımcıya benim tavsiyem bu konuda e, işi bilen birileriyle biraz e, konuşmaları, deneyimi olanlarla yapılan hatalardan e, ders almaları ve e, borsaya gelmişken kalıcı olmak için bunu hakkını vererek e, daha böyle bilimsel, araştırmaya dayalı yapmalarını öneririm.
Peki Mehmet Bey, şimdi yüzde kırklık pay verdiniz ya, o yüzde kırklık payın içerisinde de sektör endekslerine girelim biraz daha. Hatta hisselere bağlamında, hisseler bağlamında. Orada yüzde kırklık yer verdiğiniz hisseler özellikle ağırlığı yüksek olan hisselerden mi tercih ediyorsunuz? Hangi sektör endeksleri üzerinde yoğun çalışıyorsunuz, ne dersiniz?
Hisse senedi fonumuz tabii ki biz orada fon yüzde kırk hisse fonu alın diyoruz. O ille de bizim hisse fonumuz olmak zorunda değil. Tefas'tan Tefas nokta gov nokta tr diye bulmak mümkün. E, hisse senedi fonları diye seçip listeye bakabilirsiniz. E, orada bir sürü her kurumun hisse senedi fonu var. E, ve getiriler de son yıllarda fena değil. Yani bu e, sektörde uzun süredir yer alan, rekabet eden bir portföy yöneticisi olarak söyleyebilirim ki bizim sektör e, tabii ki on, yirmi, otuz yıl önce kötü sınavlar verdi. Ama son on yıldır da iyi sınavlar veriyor. Yani ben bunu sektör içinde rekabet eden birisi olarak söyleyebilirim. Getiriler iyi, yönetimler profesyonel, sağlam, yani sağlıklı bir altyapısı var sermaye piyasasının. Öyle iflas eden, parası batan aracı kurum falan filan olmuyor. Yani on yıllardır olmuyor. O anlamda altyapı, yönetim tarzları oturdu. Ee, sadece insanlar, milyonlarca insan hangi fonu seçeceğini bilmiyor, bilemiyor ve doğaldır. Çünkü zor seçmek, hisse senedi seçmek e, zorsa, ne kadar zorsa onun kadar olmasa bile fon seçmek de zor bir şey. Burada bir yatırım danışmanlığı müessesesi eksikliği var. Bunu net bir şekilde görüyoruz ve ben her zaman ifade ediyorum. Şu yüzden şimdi beş nokta altı milyon insanı borsaya getirdiniz sermaye piyasasına. Şimdi bunların yüzde doksanı ne yaptığını bilmiyor veya hisse senedi yatırımını vurkaç zannediyor. Şimdi bunların hepsine finansal okuryazarlık dersi aynı anda vermek mümkün olmadığına göre burada kamu otoritesinin bir an önce bağımsız yatırım danışmanlığını kurum olarak devreye alması gerekiyor. Çünkü aracı kurum, portföy şirketi, emeklilik şirketi ve banka şubelerindeki bir iki kişi. Bu milyonlarca insana yetişemez, cevap veremez. Milyonlarca insandan bahsediyoruz. O yüzden uzun süredir S P K'da bekleyen bu yatırım danışmanlığı kurumlarının, ufak kurumlardan bahsediyoruz, mali müşavirlik gibi, bir an önce artık devreye alınması gerekiyor ve bütün ülkeye yayılması gerekiyor. Bu olmazsa beş nokta altı milyon insana benim buradan üç beş dakikada söyleyeceğim bir şeyle veya televizyonda altyazıdan okuyacağı birkaç şeyle bu yatırımlar yapılmaz, bunu biliyoruz. Amaç hasıl olmaz. Ee, yani hisse senedi fonundan buraya geldik. Soruya geri döneyim. Ee, kusura bakmayın, bazen sapıyorum.
Evet, estağfurullah. Buyurun.
Yani hisse senedi fonlarının içinde otuz otuz beş tane senet var. Çok değişik e, sektörlere yayılıyor. E, burada eskiden bankacılığı az taşıyorduk. Şimdi normal bir ağırlıkta taşıyoruz. yüzde on iki, yüzde on üç endeksteki ağırlığı kadar. E, perakende ağırlıklı bir sektör. Çünkü işleri iyi gidiyor. Havacılık işleri çok çok iyi gidiyor.
E, onun dışında orta ölçekli ve küçük ölçekli şirketlerden işleri bir hayli iyi gidenler var.
Evet.
Yani son altı ayda Türkiye'de tüketim canlıydı. E, son, hatta son bir iki yıldır canlıydı.
Evet.
Bundan çok iyi e, fayda sağlamış çok şirket var. Bilançoları çok çok iyi geliyor. Ama ağır sanayi tarafında zayıf gelen bilançolar da var. Yani ekonominin önümüzdeki aylarda e, yavaşlamaya başlayacağının emarelerini de görüyoruz.
Peki.
O yüzden hisse seçimi e, biraz triki olmaya başladı. Yani kolay bir mesele değil. Ben o yüzden direkt hisse seçmek yerine e, hisse senedi fonlarıyla piyasaya gelmenin daha sağlıklı olduğunu söylemek istiyorum.
Evet. Ata Portföy Yönetimi Genel Müdürü Mehmet Gerz, çok teşekkür ediyorum detaylı bilgiler için diyoruz. Evet.